Kombinasyon konusuna devam ediyoruz. Bu bölümümüzde kombinasyon işlemiyle hesaplanan geometrik şekillerden bahsedeceğiz. Bir çember üzerinde bulunan 5 nokta ile kaç doğru oluşturulur diye sormuş. Bir çemberimiz var. Üzerinde 5 tane noktamız var. Buradan kaç tane doğru oluşturulacağı soruluyor. Bir doğru için 2 noktaya ihtiyacımız var. O halde buradaki 5 noktadan seçtiğimiz her iki nokta bize bir doğru verecektir. 5'in ikilisi, yani 5 noktadan seçtiğimiz her iki nokta bir doğru oluşturacağı için 5'in ikilisi eşittir 10 olarak bulunur. 10 tane farklı doğru oluşturabiliriz. Şekildeki yarım çember üzerinde bulunan 7 nokta ile kaç doğru oluşturulur diye sormuş. Burada öncelikle yapmamız gereken şu. Seçtiğimiz her iki noktanın bir doğru oluşturduğunu düşünelim. 7 tane noktamız var. O halde 7'nin ikilisi kadar nokta doğru oluşması gerekir. Ama bu 7 noktadan 4 tanesi aynı doğru üzerinde. O halde seçtiğimiz bu 4 noktadan herhangi iki tanesi sadece bir doğru oluşturacaktır. 4'ün ikilisini çıkartıyoruz ama yine de bir tane doğru oluşturduğu için artı 1 ekliyoruz. 7'nin ikilisi 7 çarpı 6 bölü 2 eksi 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2 artı 1 olacaktır. Yani 21 eksi 6 artı 1'den 16 tane doğru oluşturulur diye söylüyoruz. Düzlemde 3 tanesi paralel olan 7 doğru en çok kaç noktada kesişirler diye sormuş. 3 tanesi paralel. Geriye kalan 4 doğrumuz farklı konumda. Şimdi burada normal şartlarda seçtiğimiz her iki doğru bir noktada kesişecektir. Yani normal şartlarda 7'nin ikilisi kadar nokta oluşması gerekir. Ama biz 7'nin ikilisini seçerken şu görmüş olduğunuz iki doğruyu da seçiyoruz. Bunlar birbirine paralel olduğu için nokta oluşturmayacaktır. O halde bunların oluşturduğunu düşündüğümüz noktaları çıkartıyoruz. Yani 3'ün ikilisini 7'nin ikilisinden çıkartmış oluyoruz. 7'nin ikilisi 21, 3'ün ikilisi de 3'tü. Buradan 18 tane noktada kesişmiş olurlar. Şekildeki D1 ve D2 doğruları üzerinde bulunan 10 nokta ile kaç doğru oluşturulur? Yine buradaki 10 noktanın tamamının doğru oluşturduğunu düşünecek olursak, seçtiğimiz 10 noktadan her iki nokta bir doğru oluşturacak gibi düşünüyoruz. Yalnız burada D1 doğrusu üzerinde bulunan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane nokta 6'nın ikilisi olarak çıkartıyoruz. Çünkü sadece bir doğru oluşturuyorlar. Artı birimizi ekliyoruz. Bu 1 D1 doğrusuna karşılık geliyor. Yine aynı şekilde D2 doğrusu üzerinde 1, 2, 3, 4, 5'in ikilisini de çıkartıyoruz. Ama 1 ekliyoruz. Bu da D2 doğrusuna karşılık gelen 1 olmuş oluyor. 10'un ikilisi 10 çarpı 9 bölü 2. Eksi 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 artı 1.
5'in ikilisi 10'du. Artı 1 diyoruz. Buradan 45 eksi 15 artı 1 eksi 10 artı 1 olur. 45, 30, 20, 22 yani 22 tane doğru oluşmuş olur. Şekildeki gibi 3 tanesi A'dan, diğer 4 tanesi B'den geçen 7 tane doğru en çok kaç noktada kesişirler demiş. Yine biz bu 7 doğrunun hepsinin farklı farklı noktalarda kesiştiğini düşünmüş olsak 7'nin ikilisi kadar nokta elde etmiş oluruz. Yani seçtiğimiz her iki doğru bir nokta oluşturmuş olur. Ama 3 tanesi sadece A noktasından geçiyor. O halde 3'ün ikilisini çıkartıyoruz. Ama A noktasını yine de ekliyoruz. Yani yine de bir noktada kesişiyorlar. Aynı şekilde B noktasından geçen 4 tane doğrumuz var. 4'ün ikilisini çıkartıyoruz. Yine 1'i ekliyoruz. Bu da B noktasına karşılık geliyor. 7'nin ikilisi 21'di. Eksi 3'ün ikilisi 3'tür. Artı 1. 4'ün ikilisi 6'dır. Artı 1. Buradan 21 eksi 3 18. 19. 6 çıkartırsanız 13 artı 1'den 14 olarak bu sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Şekildeki ABC üçgeni üzerinde 10 noktadan herhangi üçünü köşe kabul eden kaç tane üçgen çizilebilir diye sormuş. Normalde üçgen çizebilmek için 3 tane köşeye yani 3 tane noktaya ihtiyacımız var. Buradan 10 noktadan 3 tanesini seçtiğimizde seçtiğimiz her 3 noktanın bir üçgen oluşturduğunu düşünmüş olalım. Ama bazı noktalarımız aynı doğru üzerinde. Mesela AB doğrusu üzerinde bulunan 1, 2, 3, 4 tane noktamız var. Bunlar üçgen oluşturmayacaktır. O halde 4'ün üçlüsünü çıkartıyoruz. Aynı şekilde AC doğrusu üzerinde 1, 2, 3, 4 noktamız var. 4'ün üçlüsünü çıkartıyoruz çünkü bunlar da üçgen oluşturmayacaktır. BC doğrusu üzerinde 1, 2, 3, 4, 5 noktamız var. 5'in üçlüsünü de yine çıkartıyoruz. Üçgen oluşturmayacakları için. Buradan 10'un üçlüsü 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 olur. Eksi 4, eksi 4, eksi 10 olacaktır. Burası 3 olur. Burası 4 olur. Yani 120 eksi 4, 8, 18 olacaktır. Buradan 102 tane üçgen oluşturulabilecek 3 nokta seçmiş oluruz. Bu sorumuzda ise yandaki şekilde kaç üçgen vardır diye soruyor. Bir köşesinin K olması kesin üçgenlerimizin. O halde kalan iki köşesini seçiyoruz. Öncelikle D1 doğrusu üzerinde bulunan iki noktaları seçelim. 1, 2, 3, 4, 5 noktada kesişmiş D1 doğrusuyla. O halde 5'in ikilisini seçersem bir köşesi K olan, diğer iki köşesi de D1 üzerinde olan üçgenleri seçmiş olurum. Aynı şekilde D2 ve D3 doğruları da var. Onlar da 5 noktada kesişmişler.
Yani buradan D1 ve D2 ve D3 için aynı şeyleri yapacağımız için çarpı 3 diyoruz. 5'in ikilisi 10 olacaktır. 10 çarpı 3'ten burada 30 tane üçgen olduğunu görmüş oluruz. Yandaki şekilde kaç üçgen vardır diye soruyor bize. Yine üçgen oluşturması için 3 noktaya ihtiyacımız var. Burada kaç noktamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. O halde normal şartlarda 10'un üçlüsü kadar üçgen oluşması gerekir. Şimdi üçgen oluşturmayan noktalarımızı çıkartalım. Öncelikle BC üzerinde 3 nokta var. Bu 3 nokta üçgen oluşturmayacaktır aynı doğru üzerinde olduğu için. Eksi AH üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 noktamız var. 8'in üçlüsünü çıkartıyoruz. Yine onlar da üçgen oluşturmayacaktır. 10'un üçlüsü 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2'dir. Eksi 3'ün üçlüsü 1, eksi 8'in üçlüsü 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 olacaktır. Buradan 3 ve 4 yani 120 eksi 1 eksi 2 kere 3 6 56 olur. Buradan sonuç 120 eksi 57'den 63 olarak bulunur. Yani 63 tane üçgen vardır diyoruz. Şekilde 9 nokta ile tepe noktası D1 üzerinde tabanı D2 üzerinde olan kaç üçgen çizilebilir diye sormuş. O halde tepe noktası D1 üzerinde olacaksa D1 üzerindeki noktalardan bir tanesini seçiyoruz. Tabanı D2 üzerinde olacaksa buradan iki tane seçiyoruz. D1 üzerinde 4 noktamız var. 4'ün birlisi bir tanesini seçtik çarpı. D2 üzerinde 5 noktamız var. 5'in ikilisi iki tane de buradan seçmiş olduk. 4'ün birlisi 4 çarpı 5'in ikilisi 10. Yani sonuç 40 olarak bulunur. Şekilde verilen 10 noktadan herhangi üçünü köşe kabul eden kaç tane üçgen oluşturulabilir? Normal şartlarda yine 10'un üçlüsü kadar üçgen oluşması gerekirken mesela burada birinci doğru üzerinde 1, 2, 3, 4 nokta var. Bunlar üçgen oluşturmayacaktır. O halde 4'ün üçlüsünü çıkartıyoruz. Bu şekilde ikinci doğru üzerinde de 4 nokta, üçüncü doğru üzerinde de 4 nokta, dördüncü doğru üzerinde de 4 nokta var. Yani bu beşinci doğru üzerinde de 4 nokta var. Yani bu şekilde 4'ün üçlüsü çarpı 5 diyorum. Sonuç 10'un üçlüsü 120 idi. Eksi 4'ün üçlüsü 4 çarpı 5 yani 120 eksi 20 sonuç olarak 100 tane üçgen oluşturulabilir. Doğru seçeneğimiz burada C seçeneğidir. Şekildeki paralel doğrular verilmiş. Bir kenarı N3 doğrusu üzerinde olan kaç paralel kenar oluşturulabilir diye soruyor bize. O halde bir kenarı N3 üzerinde olacaksa öncelikle şuna dikkat edin. Bizim neye ihtiyacımız var bir paralel kenarı seçebilmek için? İki tane dikey, iki tane de yatay doğruya ihtiyacımız var. Yatay doğrularımızdan birinin N3 olması isteniyor. O halde yataydan bir tane daha seçmemiz lazım. Kalan 3 doğrudan birini seçiyoruz.
Dikeyde ise 2 tane doğruya ihtiyacımız var. 5 doğrudan 2 tane seçiyoruz. Buradan 3 çarpı 10, 30 tane paralel kenar elde edilebilir diyoruz. Doğru seçenek C seçeneğidir. Yandaki şekle göre aşağıdaki soruları cevaplayacağız. Birinci sorumuz şekilde kaç dikdörtgen vardır sorusu. Bir dikdörtgeni bulabilmemiz için 2 dikey, 2 de yatay doğruya ihtiyacımız var. Dikeyde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane doğrumuz olduğu için bu 7 doğrudan 2 tane seçiyoruz. Yatayda 1, 2, 3, 4, 5 doğrumuz olduğu için 5 taneden 2 tanesini seçiyoruz. O halde 7'nin ikilisi 21 çarpı 5'in ikilisi 10 olduğu için 21 çarpı 10 yani 210 tane dikdörtgen elde edilebilir diyoruz. Yine yandaki şekle göre sorumuza cevap verecek olursak bir kenarı AB üzerinde olan kaç dikdörtgen vardır diyor. O halde bir kenarı AB olacaksa dikeyden bir doğru daha seçmemiz lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doğrumuz kaldı. Onlardan birini seçiyoruz. Yatayda ise 1, 2, 3, 4, 5 doğrudan 2 tane seçiyoruz. Böylelikle 6 çarpı 10'dan işlemimizin sonucu 60 olarak bulunur diyoruz. Aynı sorumuzun C şıkkında ise bir kenarı AB üzerinde, diğer kenarı CD üzerinde olan kaç dikdörtgen vardır diyor. Yani yatayda ve dikeyde seçeceğimiz doğrulardan birer tanesi belli. O halde dikeyde kalan 6 doğrudan bir tane, yatayda da kalan 4 doğrudan bir tane seçiyoruz. Bu da 6 çarpı 4'ten 24 olarak bizim sorumuzun cevabını vermiş oluyor. Yine yandaki şekle göre alanı bir birim kareden büyük olan kaç dikdörtgen vardır diyor. Toplam dikdörtgen sayısı 7'nin ikilisi çarpı 5'in ikilisinden 210 taneydi. Burada alanı bir birim kare olan kaç tane dikdörtgenimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane buradan. 1, 2, 3, 4 tane de buradan. Yani 6 çarpı 4'ten 24 tane. O halde 210 tane dikdörtgen arasından 24 tanesini çıkartırsak 186 tanesinin alanı bir birim kareden daha fazla olacaktır diyoruz. Yine yandaki şekle göre şekilde kaç tane kare vardır diye sormuş. Kare seçimini yaparken köşegen seçerek gidiyoruz. Mesela bu şekilde köşegeni bir birim gibi düşünelim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpı 1, 2, 3, 4. 6 çarpı 4 şeklinde bir birimlik kareler elde etmiş olduk. Artı köşegeni 2 birime çıkartacak olursak 1, 2, 3, 4, 5 tane buradan çarpı 1, 2, 3 olacaktır çarpı 3. Gördüğünüz gibi her seferinde bir azalarak gidecek. Yani 3 birimlik Köşegeni 3 birim olan kareleri seçecek olursak 4 çarpı 2, köşegeni 4 birimlik kareleri seçecek olursak 3 çarpı 1 şeklinde tüm kareleri seçmiş oluruz. 6 kere 4 24 artı 3 kere 5 15 artı 2 kere 4 8 artı 3 olacak. Buradan 24 15 daha 39, 8 daha 47, 3 daha 50. Yani 50 tane kare vardır bu şekilde. Kenarları çakışık olmayan 5 tane dikdörtgen en çok kaç noktada kesişir diye sormuş. Öncelikle iki dikdörtgenin kaç noktada, en fazla kaç noktada kesiştiğine bakalım. Mesela birinci dikdörtgenimizi şu şekilde çizecek olursak, ikinci dikdörtgenimizi de şu şekilde çizecek olursak, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 noktada kesiştiğini görürüz. Demek ki benim seçtiğim her iki dikdörtgen 8 noktada kesişecek. Peki buradan 5 dikdörtgen arasından 2 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorum? 5'in ikilisi kadar. Her seçtiğim iki dikdörtgen 8 noktada kesişeceğine göre çarpı 8 diyorum. Yani 10 çarpı 8'den 80 farklı noktada kesişmiş olurlar. Kombinasyon konumuzun anlatımı burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek üzere arkadaşlar.